Uyku öncesi güzel bir masal dinlemeye hazır mısınız? Evet, hadi bakalım başlayalım. Yaramaz Koyun hikayemizin adı. Burası Elma Ağacı Çiftliği. Çiftliğin sahibi Hakan ve İpek Karatağ'ın İnci ile Ege adında iki tane çocukları var. Bir de cesur köpek Tarçın onlarla birlikte yaşıyor. Karatağ ailesinin çiftliğinde tam 7 tane koyunları var. Koyunlar geceleri ağılda, gündüzleri de çimenlikte otluyorlar. Bir gün çimenlikte otlarken Yünlü'nün canı çok sıkılmış. Otlamayı bırakmış ve benim buradan gitmem gerekiyor demiş. Sonra da tel çitin kapısını burnuyla açıp dışarıya çıkmış. Otlaktan kaçan Yünlü çiftlik evine doğru koşmuş. Kısa sürede çiçek bahçesini çeviren tahta perdeye ulaşmış ve açık kapıdan bahçeye girmiş. Yünlü bahçede bir sürü güzel yiyecek görmüş. Wow, bunların hepsi çok güzel görünüyor demiş ve hemen onların tadına bakmaya başlamış. Yaramaz koyun bütün çiçeklerin üzerinde hoplamış, zıplamış. Hepsinin üzerine de basmış. Bir yandan da aslında ben çiçekleri çok seviyorum demiş. Ama neden onların üzerine basmış acaba? İpek Hanım çiçek bahçesini talan eden Yünlü'yü görmüş. Bahçemde ne yapıyorsun seni yaramaz koyun diye bağırmış. Şuna bak, bütün çiçeklerimi ezmiş hem de yemiş. İpek Hanım çok kızmıştı. Festival bugün başlıyor. En güzel çiçeklerimi toplayıp ben festivale götürecektim. Şimdi ne yapacağım? Festivalin açılış saati yaklaşmış. İnci, hadi anne gidelim artık, festival başlamak üzere. Ceketlerini giyip yolun aşağısına doğru koşmaya başlamışlar. Yaramaz koyun da keşke ben de onlarla gidebilsem. Ne? Bir yandan da ben de festivale gideceğim demiş ve arkalarına takılmış. Yünlü de festivale gitmiş. Yolun aşağısına kadar koşmuş. Kısa süre sonra insanlarla dolu kocaman bir alana ulaşmış. Neler olduğunu görmek için insanların arasına girmiş. İnsanları iterek aralarından geçmiş ve bir açıklığa ulaşmış. Burada beyaz önlük giymiş bir adam meraklı koyunu durdurmuş. Kısa bir süre sonra İpek Hanım Yünlü'yü bulmuş. İpek Hanım gülerek burada ne yapıyorsun yaramaz koyun diye sormuş. Beyaz önlüklü adam az önce bir ödül kazandı demiş. Adam işte en güzel koyun kupası demiş. İpek Hanım keyifle ah bu harika, teşekkür ederiz diyerek gülümsemiş. Ama artık eve gitme vakti, koyunların ağıla girmesi gerekiyor demiş ve yaramaz koyunu alıp ağıla kapatmış. Hikayemiz burada bitti. Dişlerimizi fırçalamayı unutmayalım. İyi uykular.